Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz.
Bir alkış yapalım.
3-4 senedir bu mesleğin içindeyim. Ferruh Beyler sağ olsun mesleğimi icra etmemde bana öncülük ettiler. Ailem çok yakından senelerdir benim okumam için uğraştılar, çaba gösterdiler. Sizleri tanıdım. Özür dilerim.
Bir daha.
Hepinizi tanıdığım için çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Eşime, aileme, eşimin ailesine hepsi benim yanımda oldular. Sizleri tanıdım teker teker. İyi ki varsınız. Müsaadenizle ben bu zamana kadar iki emek veren insanın benim kurdelemi kesmesini istiyorum. Biri babam Erdinç Bicike, biri de patronum Ferruh Er.
Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Başarılı bir stajdan sonra fiili mesleki bir çalışma ortamımız oldu. Azimlidir, kararlıdır, kendine özgüveni çok yüksektir. Bu meslekte başarılı olacağını yürekten inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Eline sağlık.
Merhabalar, ben Avukat Asya Bicike Dursun, Ödemişliyim. 4 senedir avukatlık mesleğini icra ediyorum. Bugün de açılışımızı Umurbey Mahallesi gazeteci yazar Mustafa Erdal Sokak'ta gerçekleştirdik. Yeni yerimiz tüm Ödemiş halkına hayırlı uğurlu olsun. Ben de inşallah Diğer meslektaşlarım gibi mesleğini hakkıyla yapmaya çalışacağım. Çok teşekkürler. Bugün de açılışımıza katılan tüm sevdiklerimize, dostlarımıza teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Radyo Remix.